Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nefis lezzetli bir tatlı tarifi vereceğim. Bu tarifi eğer siz de benim gibi tatlı canavarıysanız bu tarifi mutlaka deneyin. Krema yerine krem şanti kullanacağım. Başta onu belirteyim. Krema her evde bulunmuyor ki ben kendi evimde de her zaman krema bulundurmuyorum. Kremaya oranla krem şanti her evde bulunan bir malzeme. Krem şanti ile yapacağım ve krem şanti kullanmam da hiçbir şekilde bir eksi oluşturmuyor. Gayet lezzetli bir tatlı oluyor. Hemen başlıyorum. Tencereye 1 litre sütü ekliyorum. Hem lezzetli hem hafif hem de çok az malzemeli bir tarif oluyor bu. 1 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı dolusu un kullanacağım. Ve 1 su bardağı şeker. Karıştırıyorum. Ocağa alıp orta ateşte katılaşana kadar karıştırarak pişireceğim. Muhallebi kaynamaya başladıktan 3-4 dakika sonra şekerli vanilini ekleyip altını kapatıyorum. Ilınmaya bırakacağım. Ilınması için 15 dakika kadar beklettiğim muhallebinin üzerine bir paket krem şanti ekliyorum. Ve mikserle çırpacağım. Bir paket burçak bisküviyi elimle un haline getireceğim. Ve dilediğiniz kadar çilekleri doğrayacağım. Yalnız benim çileklerim <laughs> bayağı organikler. Çok fazla yemek yemişler.
Sıra geldi kaselere doldurma işlemine. Hepsinin diplerine ezmiş olduğum bisküviden birer kaşık kadar koydum. Üzerlerine çilek. Şöyle yanlara gelecek şekilde de koyabilirsiniz. Ben bol çilek kullandım. Bu sizin isteğinize kalmış.
I can't find my way back to you until you make amends with the demons you've been through. And I can't regret leaving you alone until you find your way back home. Until you find your way back home.
Evet, soğuduktan sonra servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Muhakkak deneyin. Videolarımı deneyip beğenmeden, paylaşmadan, yorum yapmadan lütfen çıkmayın. Faydasını gördüğünüz tüm videolarımda lütfen emeğime karşılık olarak yorumunuzu esirgemeyin. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımı takipte olmak için kanalıma abone değilseniz abone olup yandaki zil sesini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.